Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Bugün sizlerle Metaverse iki tane sepet yapmıştık. Bu sepetlerin ne durumda onları birer birer bakacağız. Metaverse için iki tane sepet yapmıştık kanalımızda. O videoları da izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Bir tanesi gördüğünüz gibi Metaverse Altcoin sepeti, kaçırma dediğim. Bir de yüksek risk, yüksek getiri dediğim sepet. Bu biraz daha garanti demiştik. Bu biraz daha riskli demiştik. Bu videoları da izlemediyseniz mutlaka göz atın. Yaklaşık 40 bin aşkın arkadaş izlemiş bu videoları. Siz de izlemediyseniz kanaldan göz atabilirsiniz. Bu videoya başlamadan onlara bakabilirsiniz. Bugünkü videomuzda ne yapacağız? Bu iki sepette toplamda 6 tane coin vermiştik. 6 tane metaverse coin'i. Bu metaverse coin'leri biz söylediğimiz noktada neredeymiş, şimdi neredeymiş, ne kadar kazanmış, uzaya gitmiş mi, uçmuş mu, kaçmış mı buna bakacağız. Aynı zamanda metaverse nedir, ne değildir diye kısaca önceki videoları kaçıran arkadaşlara da bahsetmek istiyorum. O nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. İlk konumuza geçmeden önce sizlere bahsetmek istediğim şey metaverse nedir? Expert Kripto Twitter hesabından bir anket yaptım. Dedim ki metaverse biliyor musunuz? Metaverse coinler sizin sepetinizde var mı? Yaklaşık %20-25 arkadaş metaverse nedir bilmiyoruz dedi. Metaverse arkadaşlar öteki dünya demek. Meta öteki demek Yunanca'da. Universe'ten gelen de verse de İngilizce'de öteki dünya oluyor. Yani biz böyle VR gözlüklere, AR gözlüklerini takıp başka bir dünyada, sanal bir dünyada işlerimizi yaptığımız, eğlendiğimiz, sporumuzu yaptığımız, işte sosyalleştiğimiz, flörtleştiğimiz bir ortam yaratma gibi düşünebilirsiniz. Ve gözlüklerimizi takacağız ve işte orada oyun oynayabiliriz. Bir sürü şey olabilir. Bundan sanal ortamda bundan bahsedelim. Mark Zuckerberg hem kurucusu hem CEO'su hem de en büyük ortaklarından bir tanesi dedi ki Facebook'un ismini Metaverse'le ilgili bir şeyle değiştireceğiz. Dün akşam saatlerinde Facebook'un CEO'su Mark Zuckerberg şirketinin ismini, yani Facebook'un ismini Meta olarak değiştireceğini duyurdu. İnternette belli insanlara anket yapmışlardı. Ben de ismi olarak MetaBook ismini uygun görmüştüm. Yani yaklaşmışım arkadaşlar Facebook yerine Facebook'la Meta'yı birleştirmiştim. MetaBook demiştim. Ama Mark Zuckerberg direkt Meta olarak değiştireceğini duyurdu ve dünyada 10.000 kişi işe alıp bu 10.000 kişi sadece bu Metaverse evreni, yani öteki evreni Facebook için dizayn etmeye, yaratmaya zaman harcayacak, para harcayacak arkadaşlar. Facebook'un ismi sadece tabii ki değişmiyor. Aynı zamanda Metaverse evreni de kuruyor Mark Zuckerberg. Ve bu Metaverse evreniyle ne yapacaksınız? Mesela Facebook içinde arkadaşlarınızla gözlüğünüzü takarak, VR gözlüğünüzü takarak oyun içinde buluşabileceksiniz, oyun oynayabileceksiniz. Yurt dışındaki arkadaşınız sizi konser Facebook Messenger üzerinden davet edebilecek ve beraber hologramlarınız ya da işte avatarlarınızla bu konsere katılabileceksiniz. Ya da daha sonrasında mesela konser sonrasında after party'ye katılabileceksiniz. Değişim oldukça büyük.
Çok güzel videoyla yayınladı bunu Mark Zuckerberg. Bu videoyu da internetten izlemenizi öneririm ki nasıl değişimler geliyor, bundan da haberiniz olsun. Sadece Metaverse için 10.000 kişi işe alacağını söyledi Facebook. Onun için gelecek nereye gidiyor arkadaşlar? Metaverse'e doğru gidiyor. Biz de ondan yerimizi alıp Metaverse furyasından, nasıl NFT furyası oldu, DeFi furyası oldu, NFT furyasından da kaçırmamak için elimizden geleni yapıyoruz. Onun için ben size 2 hafta kadar önce Metaverse altcoin sepeti paylaşmıştım. Umuyorum değerlendiren arkadaşlar olmuştur. Teşekkür mesajları geliyor Twitter'dan, işte Telegram'dan. Umuyorum daha çok arkadaşımız da değerlendirir ilerleyen zamanlarda. Şimdi ilk coin'imiz neydi? Dvision Network arkadaşlar. Dvision Network biz videomuzda söylediğimizde gördüğünüz gibi bu video 9 Ekim'de yayınlanmış. 0.48 dolar. 0.48 dolar. Şu an Division'a baktığımızda 0.97 arkadaşlar. Bu 2x yapmış gördüğünüz gibi. 2 haftada 2x yapmış. Bereket versin demek lazım. 0.97 dolar, 0.98 dolar. Hatta dün bir ara 1.1 dolara kadar çıktı. Ama ben hala tutuyorum. Benim stratejim ne arkadaşlar? Ben 2x yaptığımda ana parayı çekiyorum. Geri kalan karla duruyorum. O kar da gitse de, küçülse de, batsa da, etse de benim umurumda olmuyor. Ama o karla kalmak inanılmaz bir konfor. Çünkü fiyat nereye giderseniz gitsin siz bir tehdit görmüyorsunuz, bir sıkıntıya düşmüyorsunuz. Bu şekilde ilk coin'imiz 2x yapmış. Dvision Network arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size Twitter'dan da geçtiğimiz hafta müjdesini verdiğim eğitimim yayında. Udemy platformunda kripto para eğitimi yayında. Daha önce ben Harvard Üniversitesi'nden online bir ders almıştım. Oradaki ders şöyleydi arkadaşlar. Her hafta size modül veriyordu. Bir o hafta tamamlayınca, o modülü bitirince sonraki modül açılıyordu. Bu şekilde ne faydası oluyor? Bir anda öğrenciyi tüm içeriğe boğmuyorsunuz ve adım adım hazmede hazmede ilerliyor. Ben de aynı sistemi kendi dersimde, evet, gördüğünüz gibi kripto para, blockchain, ön satış projeleri, DeFi, metaverse, NFT, kripto paralarla, sistemlerle, borsalarla ilgili bir eğitim hazırladım. Umuyorum eğitim beğenirsiniz. Eğitim 13 bölümden oluşuyor. İlk bölümde gördüğünüz gibi kripto paralarla ilgili temel bilgiler. Buradan gelip inceleyebilirsiniz. Daha sonra her hafta arkadaşlar bir bölüm yayınlanacak. Bu haftaki bölüm 10 alt konudan oluşuyor. İşte ben kimim, bugüne kadar ne kadar para kazandım yatırımlarımdan, blok zincir nedir, en temel kripto paralar nedir, işte metaverse, fan token, kripto para terimleri, kendi tecrübelerimle harmanlayıp sizlerle paylaştım. İkinci bölüm arkadaşlar gelecek kripto para borsaları kullanım kılavuzu, daha sonra kripto paralarımızı nasıl güvenli saklarız, dolandırıcıların güncel taktikleri ve bunlardan nasıl korunuruz, işte temel alsat trade işlemleri gibi gibi aşağı doğru indikçe arkadaşlar NFT nasıl yapıp satılır, metaverse projelerin kalitelisini nasıl anlarız, kripto ile nasıl pasif düzenli gelir elde ederiz, kripto para ön satışlarından nasıl para kazanırız, nasıl yatırım yaparız, hangi siteler vardır gibi gibi gördüğünüz gibi detaylı, kapsamlı bir ders hazırladım. Bu dersi de almak isterseniz linki aşağıya bırakıyorum. Udemy platformunda bu dersi alıp arkadaşlarınızı da paylaşabilirsiniz. Ve bu dersi tamamladığınızda ne öğreneceksiniz? Yatırımlarınızı nasıl mantıklı şekilde tek başınıza yapabileceğinizi, ön satışlardan nasıl paranızı katlayabileceğinizi, aynı zamanda Metaverse, NFT gibi yeni teknolojilerle ilgili bilginiz olacak ve yatırımlarınızı ona göre şekil verebileceksiniz.
Hem ön satışlara teorik ve pratik olarak katılmayı göstereceğim. Bunlarla da kendi donanımınızı arttıracaksınız arkadaşlar. Bu güzel haberi verdikten sonra videomuza devam edelim arkadaşlar. Bu arada bütün bu coinlerin detaylı teker teker incelediğim videoyu sağ üstte bırakıyorum. Bu coin nedir, ne yapar, nasıl bir sorun çözer, ekibi nasıldır, web sitesi nasıldır, işte nasıl bir metaverse oyunu ya da platformu geliştiriyordur. Onun hepsini sağ üstteki videolardan izleyebilirsiniz. Daha sonrasında Decentralized Games. Biliyorsunuz benim favorilerimden de Decentralized Games. Bir baktığımızda 264 dolar, 265 dolar civarındaymış. Şu an baktığımızda Decentralized 370 dolar arkadaşlar. Evet, yaklaşık token başına 100 dolarlık bir artış olmuş. Bu da nereden bakarsanız %40 civarında bir artıştan bahsedebiliriz. Evet, Decentralized Games de güzel getirmiş. 2 hafta %40 bereket versin demek lazım. Hemen 3. coin'imize geçiyoruz zaman kaybetmeden. 3. coin'imiz Star Atlas. Evet, biliyorsunuz birçoğumuzun sepetinde olan Atlas Token ön satıştan çıktı. Çok yukarılara çıktı 0.26'lara, daha sonra yerlere düştü. Biz de bu aşağılardan toparlamak istemiştik. 0.10'lar civarından sepetimizi eklemişiz. Şu an Star Atlas ne durumda? 0.85. Evet, %15 değer kaybetmiş Star Atlas. Bundan da bahsetmek lazım. %15 değer kaybı olmuş Star Atlas'ta. Ama ben zararını hiçbir şey satmıyorum. Hala Star Atlas'ı cüzdanımda tutuyorum. Coin sepetimde yani. Üçüncü projemiz Starlink. Evet, riskli coinlerimizden demiştik. 2774. sıradaymış. Burada bolca sıfırlı ve sonu 13.23'lü bitiyor arkadaşlar. Bakalım Starlink şimdi nasıl? Evet, Starlink arkadaşlar 2x yaptı. 27-22 ile bitiyor. Gördüğünüz gibi videomuzda ne demişiz? Videomuzda 13.23'müş. Burada 27 olmuş. 2x yapmış arkadaşlar. Starlink'te değerlendiren arkadaşlara bereket versin. Bütün bu coinler bu arada hepsi Gate.io borsasında var. Gate.io borsası altcoin borsası. En büyük altcoin borsasından bir tanesi. Onu da indirimli referans linkini de videonun açıklamasına bırakıyorum. O indirimli referans linkinden kayıt olursanız yapacağınız işlemlerde komisyon çok daha az ödüyorsunuz. Bunu da bahsedelim. Gate.io borsası zor, kullanamıyorum, sadece Binance'ten istiyorum derseniz bütün fırsatları kaçırırsınız arkadaşlar. Bu coinlerin çoğu Binance'te yok. Zaten Binance'e girdiğinde iş işten geçmiş oluyor. Önemli olan Gate.io borsasından bu coinleri yakalamak. Dördüncü coin'imize geçiyoruz. Kalao. Evet, sergi üzerine geliştirilen bir metaverse projesiydi. Kalao gördüğünüz gibi 0.80 dolarlarda biz videomuzda yer vermişiz. Şu an kalao 0.87, yani çok artmamış ama düşmemiş de tabii, %10 artmış. Tabii ki %10 bereket versin arkadaşlar artması 2 haftada. Ama tabii Starlink gibi ya da işte Decentralized Games gibi ya da işte Dvision Network gibi gidip böyle %80'ler, %100'ler artmamış, yani 2x'ler, 3x'ler yapmamış ama bereket versin %10 artmış, düşmemiş en azından. Son token'ımıza geldiğimizde Radio caca. Evet, Radio caca demiştik videoda, hatırlıyorum. Zirve demiştik arkadaşlar. Radio caca zirveye çıktı demiştik. Burada 12.71. Gelin bakalım şimdi Radio caca ne olmuş? Evet, 25.99 olmuş arkadaşlar. Bu da 2x yapmış. Radio caca zirvede dedik ama 0.12'nin üstüne gitmiş, 0.25 yapmış. 2x de Radio Caca'dan yapmışız. Radio caca 2x yapmışız. Starlink 2x yapmışız. Ve arkadaşlar Dvision Network 2x yapmışız. Geri kalanlardan Star Atlas %15 düşmüş. Geri kalanlar %30 civarında, 40 civarında artış sağlamış. Buna bereket versin demek lazım. Dediğim gibi videoları da izlemediyseniz kanaldan mutlaka izleyin. Gate.io borsasına üyeliğiniz yoksa üye olun.
Gate.io borsasından yakalayıp Binance'e listelendiğinde satmak en mantıklısı. Küçük coinler Binance'te yok. Düşük hacimli coinler Binance'te yok. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Size söz verdiğim gibi altcoin sepetimizi, Metaverse altcoin sepetimizi sizle bir değerlendirme yapmak istedim. Ne durumdayız? Artıda mıyız, ekside miyiz? Gördüğünüz gibi gayet güzel gidiyor. Her şeye kar almayı unutmayalım. Ve satarken de parçalı satalım ki daha sonra coin uçup kaçarsa pişman olmayalım diyerek videoyu kapatalım. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi izlediğiniz için teşekkürler. Aklınıza takılan sorular, yorumlarınız varsa, coin önerileriniz varsa videonun aşağısına mutlaka yazın arkadaşlar. Elimden geldiğince okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.